Verdiğin 10 kat, 17 kat, 20 kat. Yani farklı bir şey imar verdiğin andan itibaren, çok kat verdiğin andan itibaren orada risk var. Orada yapılırken yani bir 3 katlı, 5 katlı, 6 katlı bir bina yapmanla 17 kat yapmanın arasında çok fark var. Yani vereceğin işte altı sadece konut mu?
Hı hı.
Sadece ticari. Mesela ticari alanlarda geniş alanda kolonlarla sağlayayım ve orada satışa yönelik düz bir alan istiyorsun. Arada bölmeler istemediğin zaman o zaman onun önlemlerini çok farklı yapman lazım ve kesinlikle kat vermemen lazım.
Yani
Yani iki kat olması lazım ticari alanlar. Ve ona göre de bodrumlu geniş alanlarsa işte kolonların çaplarına göre şeylerine göre aşağıya vermen lazım.
hı hı.
Ama çok yapıyorsan altları dükkan olan yerlerin üst taraftaki konutlar her zaman şey riskli.
Ama biz Balıkesir'de hani büyük şehir de olsun, merkez ilçe belediyeleri de olsun, Karesi 6 Eylül birçok farklı yerlerde <clears throat> özür dilerim, farklı yerlerde bir tarafta mesela 3 kat 4 kat imar varken hemen yanında 8-9 katlı yapılar görüyoruz. Bunlar tabii teknik olarak hani birleştirilip de kat artışları falan verilebiliyordur ama yani hani genel mesela bir lokasyona 3 kat verilmesinin bir sebebi vardır teknik olarak, siz bunu daha iyi bilirsiniz. Ama hemen yanı başında bir bina 8 katlı 10 katlı olabiliyor. Hem bunu soracağım. Yani bu